Yaklaşık dokuz yıldan beri burada ikamet eden İDA Dayanışma Derneğimizin ofisini şu anda belediyenin bize verdiği talimat gereği boşaltıyoruz. Niçin boşaltıyoruz? Ee, şu anda biz maalesef yeni belediye yönetiminin sivil toplumla ilişkiler kapsamında değerlendirilmediğimiz için bize burayı boşaltmamız tebligatı yapıldı. İDA Dayanışma Derneği şu Çanakkale coğrafyasının bütün problemleriyle alakadar olan, bütün sorunlarla mücadele eden bir dernek olarak e, İDA Dayanışma Derneği'ne belediye belediyenin yerinden bize çık diyen yeni belediye yönetimi bize bir başka yer göstermedi. Ama burayı kiraya vereceği için ihaleye açmış, ihale kapsamında bize çık dedi, burayı işgalcisiniz dedi. Biz şimdi işgalci olmadığımızı bir yerde, bir yerlerde kendimize yer arayarak buradan çıkıyoruz. dokuz yıldan beri yine belediyenin, bu Çanakkale Belediyesi'nin inisiyatifi dahilinde sadece biz değil, şu salon şeyde koridorda sağda ve solda başka dernekler de vardı. Buna rağmen o dernekler belediyenin inisiyatifinde burada bulunuyorlardı. Ee, İDA Dayanışma Derneği bu kentin e, en önemli dinamiklerinden biridir. Ne yazık ki şimdi bize dokuz yıldan beri izin veren belediye gitti. Yeni belediyenin yönetim anlayışı bizi buradan çıkartıyor. Teşekkür ederim.